Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta aynı anda 5 leş almaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brawl Stars'a gidiyoruz. Evet, oyun açılıyor. İnşallah aynı anda 5 leş almaya çalışırız. İnşallah yaparız. Bence yaparız ya. Çift hesaplaşma girelim, belki yaparız. Tekte biraz zor ama böyle görev yaparak yapalım. Görevlerden bakalım. Shelly ile oynayalım arkadaşlar. Shelly ile maçımızı başlatıyorum. Evet, maçımız başlıyor. Aynı anda 5 leş almaya çalışacağım. Yanıma Ejderha Jesse geldi. Supercell bu arada çok şey dağıtıyor. Kostüm dağıtıyor, skin dağıtıyor. Bir Barbar Kral Bull'u dağıttı. Bir de Ejderha Jesse. Daha neler neler belki. Bakacağız, göreceğiz. İnşallah daha güzel bir skin de gelir. Oo, ne oluyor lan burada? Hadi Jesse, tamam. 1-0 leş aldık ama olsun, şansımızı yine deneyeceğiz. Sonra gelmedi. Sıkıntı yok. Yaparız yani. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 abone ya da 500 abone falan oluruz inşallah. Olduğumuzda çekiliş falan yapacağız. Nonolay'da canlı yayında çekiliş yapacağız. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ula sıkıştırdılar beni. İnşallah ölmez. Emzini şaşım. Öldür şunu. Aferin. Şimdi ben geliyorum. Sabret. Geldim. Bum. Bu bir. Ah, şuradan Nita geliyor. Ulti uzaktan ondan doldurmaya çalışacağım. Bu benim. Bu benim. Ben aldım. Benim dedim mi? Ah, öldüm.
Evet. İş, tamam. Onu da öldür. Çabuk. Ben geldim. Şunu alabilir miyiz? Aa, Shelly'nin ultisi açık. Ems. Boom. Ems alırsın. Evet. Gördüğünüz gibi birinci olduk arkadaşlar. Ama 5 leş alamıyoruz bir türlü. Dur, yeniden başka bir görev yapalım. Başka bir karakterle girelim. Mesela Jessie ile 10 maç kazan. Onu yapacağım. Bir dakika. Jessie'ye basalım. Evet. 5 leş onun yanında alacağız. Çift hesaplaşma. Tek hesaplaşmada 5 leş almak çok zor. Hop. Senin leşini çalacağım. Çalamadım. Şu kutuyu da alabilir miyiz? Dur. Lan şöyle şöyle. Evet. Şurada. Hop. Hop. Evet. İnternet. Bu bir. Öldük. Bu arada Ejderha Jessie yapmışlar ama Galatasaray Jessie gibi olmuş. Evet. Onu da vurdurmaya çalışayım bir yandan. Hah, aynen böyle. Peki nasıl gel gel gel. Evet. Şöyle bir tane daha vuralım. Evet, şöyle değmedi. Şu enerjiyi ben alayım. Nani, Nani. Tek.
Oraya atalım taretimizi. Arkadaşlar, bu videoya 500 like gelirse bir dahaki videomuzda karakter çıkarma taktiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.